Yozgat'ta eğitim gören yabancı öğrenciler kentte düzenlenen tanışma ve kaynaşma etkinliğinde bir araya geldi. Tarihi Erbazlar Konağı'nda gerçekleştirilen programda çoğu Afrika ülkelerinden gelen öğrenciler hem kendilerini tanıttı hem de ülkelerinin kültürlerini paylaşma imkanı buldu.
Fas e, zengin bir şehir. E, hem yemekte hem tarih hem kültür. E, çöl var, dağlar var, e, kar var, deniz var, her şey var.
İnsanlar var.
İnsan yok.
E, Mali'de on sekiz il var. E, bir de nüfusu yirmi üç milyon şu an. E, kuzey tarafta hepsi çöl. E, Mali'nin zenginlikleri altın, maden, madenlik, bir de tarım, e, bir de pamuk üretiyoruz yani.
İsmim Rabia Kibar, Bursalıyım. Ee, Genç Kızlar Topluluğu olarak e, Afrika'dan gelen arkadaşlarımız için e, toplanmış bulunmaktayız. Etkinlik düzenliyoruz şu anda. Yöresel kıyafetlerimizle beraber, e, arkadaşlarımızla beraber, misafirlerimizle beraber gösterilerimiz olacak. E, yöresel kıyafetlerimizle beraber e, misafirlerimize de öğreteceğiz. Onlarla birlikte danslar edeceğiz.
Adım Siriel Kofi. E, Ben Fil Dişi Sahili'den geldim. E, Burası öğrenciyim, işletme okuyorum. E, Evet, Türk e, kıyafetlerimi giydim. Bir de oyun oynayacağız, etkinliği yapacağız. Çok merak ediyorum o yüzden.